Özne desem çok tutmuyor. Faaliyet gösteren manasında bir şey söylemek lazım. Eyleyici desem biraz fazla zorlama geliyor yani. Eylem yapan manasına geliyor. Onu yakalıyoruz ama çok böyle biraz zorlama geliyor. Fail benim böyle tuttuğum bir çeviri. Evet yani fail hem kullanımda da hala olan bir şey yani. Bunun faili bulunamadı. Bunun faili şu filan gibi bir hala günlük dilde de kullanılan bir şey diye fail dedim ama evet yani İngilizce çağrışımı biraz tabii başka bir yere götürüyor insanı. Aktör diyebiliriz. Yani aktör düşündüm. Yani aktör de fena bir çeviri değil. Aktör de denebilir. Yani akt eylemek gibi bir şey yok ama yani evet aktör de fena bir çeviri değil. Ama ilk aklıma gelen şey faildi. Faaliyetten gelen olduğu için.